Merhaba sevgili Hercai Dizi T V izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Geçtiğimiz günlerde Alaçatı'da tatil yapan aşıklar ilk kez el ele görüntülenmişlerdi. Yaz başından beri Cedi Osman ve Ebru Şahin arasında büyük bir aşk vardı. Cedi Osman'ın ailesiyle Ebru Şahin'i tanıştırıldığı öğrenildi. Cedi'nin ailesinin Ebru Şahin'i çok sevdiği öne sürüldü. Ebru Şahin ve Cedi Osman'ın hayranları ise ilişkinin akıbetini merakla bekliyorlar. Sizler de bu ve bunun gibi güzel haberlerden ilk olarak haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz.